Bu Drax. İngiltere'de bir kömür santrali. Boyutu Manhattan'ın Central Park'ının 2 katı. Bu makine neredeyse 4000 megawatt güç üretiyor. 5 milyon evi aydınlatmak için yeterli. Bu yeni tip kömür yakıcı eski tip bir yakıtı yakmanın yeni bir yolunu bulmuş durumda. Bunu öyle etkin bir şekilde yapıyor ki dünyanın en temiz kömürlü santralleri arasında sayılıyor. Nasıl çalıştığını bir görelim hadi. Drax her gün 36 bin ton kömür yakıyor. Bu 26 tren yükü demek. Trenler kömürü dev arabalara boşaltıyor. Bazen yavaşlıyorlar ama asla durmuyorlar. Her hafta 70 bin kişilik bir futbol stadını dolduracak kadar kömür döküyorlar. Ama Drax taş parçaları yakmıyor. Yeterince patlayıcı değil. Bu yüzden kömürü toza dönüştürüyor. Bir dizi yürüyen bant kömürü bu kırma değirmenlerine taşıyor. Her değirmende bir ray üzerine yerleştirilmiş 10 adet 1 tonluk çelik top var. Kömür değirmene buradan giriyor ve top çemberi kömürü eziyor. Tek bir değirmen saatte 36 bin ton kömür tozu yapıyor. Ve Drax'ta bunlardan 60 tane var. Kömür tozu şu anda patlayıcı bir yakıt. Propan ve petrol alevleriyle ateşlendiğinde bu kömür tozu ve hava karışımı 2000 derecede yanıyor. Her kazan dev bir çaydanlık gibi. Alevler 5 katlı bir bina yüksekliğine ulaşıyor. Alevlerin 10 kat üzerinde çelik borulardan oluşan bir ağın içinde. Su kurşun eritecek kadar yüksek basınçlı buhara dönüşüyor. Drax şimdi ciddi miktarda elektrik üretmeye hazır. Buhar türbin salonuna yöneliyor. Türbinler her biri bir lokomotif boyutundaki 6 ünitede yer alıyor. İçeride 5 buhar türbini var. Her biri bir jeneratöre bağlı bir şaftı çeviriyor. Buhar türbinlere çarptığında patlayıcı gücü kanatları dakikada 3000 devirle çeviriyor.
Kanatların uçları ses hızının 1,5 katı hızla hareket ediyor. 1 milyon beygir gücü üretiyorlar. Bu 6500 binek arabanınkine eşit. Yani kömür yakılıyor, su kaynatılıyor, buhar üretiliyor ve 300 ton paslanmaz çelik ses hızının 1,6 katında dönerek 23.000 volt elektrik üretiyor. Voltaj elektronların bir kablodan ne kadar güçlü aktıklarını gösteriyor. Ve Drax, milyonlarca müşterisine güç sağlayabilmek için 23.000 volttan çok daha fazlasına ihtiyaç duyuyor. Bu voltajı yükseltip elektriğin uzun mesafelerde seyahat etmesini sağlamak için bir transformatöre ihtiyacınız var. Drax 23.000 voltu demir çekirdeklerinin etrafına sarılmış ve manyetik alanlar yaratan bir dizi bakır bobinden geçiriyor. Enerji bir bobinden diğerine geçiyor. Ve gevşek bobinlerden sık bobinlere geçerken voltaj haliyle yükseliyor. Drax'taki transformatörler türbinlerden gelen 23.000 voltu alıyor ve 400.000 volta çıkarıyor. Bu ulusal şebeke için harika bir şey. Peki ya bu ne olacak? Kömür yakmak pis bir iştir. Duman ve asit yağmuruna neden olan zehirli gazlar yayar. Drax bu toksik gazların %90'ını atmosfere ulaşmadan filtreliyor. Duman bu elektrostatik yoğuşturuculara üfleniyor. Zehirli partiküller bu metal plakalara buzdolabı mıknatısları gibi yapışıyor. Duman ise geçiyor. Ama bu filtrelenen duman hala kükürt içeriyor. Yani asit yağmurlarının sorumlusunu. Bu yüzden bacaya gitmeden önce bir kez daha temizleniyor. Her hafta 10.000 ton kireç taşı toza dönüştürülüp bu dev mikserde bir çamur oluşturmak üzere suyla karıştırılıyor. Duman çamurun içinden pompalandığında kükürt kimyasal olarak ona bağlanıyor. Sonuçta oluşan birleşim yılda 750 bin ton cips oluşturuyor. Bu malzeme alçıpan ve diğer alçı uygulamalarında kullanılıyor. Son bir sorun var.
Santralin hala bir şeyler yapması gereken muazzam miktarlarda buhar var. Türbinlerdeki işi bittikten sonra buhar yeniden ısıtılmak için kazanlara geri dönmeli. Ama önce suya geri dönüştürülmeli. Bu yüzden buhar tüpleri bir dış kaynak tarafından soğutuluyor. Nehir suyu kullanan bir ısı değiştirici. Drax her gün Ouse Nehri'nden 160 milyon litre su kullanıyor. Ama buhar tüplerini soğuturken nehir suyu kaynama noktasına kadar ısınıyor. Yerel ekosistemi korumak için geri gönderilmeden önce soğutulması gerekiyor. Burada işe soğutma kuleleri karışıyor. Drax'ta bunlardan 12 tane var. Her kazan için 2 tane. Her birinin tabanı St. Paul Katedrali'nin kubbesini içine alabilir. Isıtılan nehir suyu 20 katlı bina yüksekliğindeki kulelere gönderiliyor. Sonra sık dokunmuş plastikten geçerek ince bir püskürtüye dönüşüyor. Isı yükseldikçe kuleler alttan ve düşen damlaların arasından soğuk bir rüzgarı yukarı çekiyor. Soğuyan su kulelerin dibinde gölleniyor ve alınırken olduğundan daha temiz bir halde nehre geri bırakılıyor. 36 bin ton kömür bir günde yakılıyor ve zehirli atıklarının çoğu temizleniyor. Bu makine her zaman güçlüydü ama yeni icatlar onu dünyanın bu boydaki en temiz santrallerinden biri yaptı.